Selam sevgili dostlar. Mevlid Kandili, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selamın dünyaya gelişini anmak ve onun nurunu kalbimizde çoğaltmak için özel bir gecedir. Bu gece Ya Nur, Ya Rahman, Ya Latif, Ya Habir Esma-ül Hüsnalarımızı yüzer kez zikredebilirsiniz. Allah'ım, Habibin Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve selamın hürmetine gönlümü nurlandır. Kalbime merhamet, dilime hakikat, ruhuma huzur ver. Ailem ve ümmetim için sağlık, afiyet, hayırlı rızık ihsan eyle. Bizi Efendimizin yolundan ayırma, onun şefaatine nail eyle. Bu duamızı yaptıktan sonra şu olumlamalarımızı söyleyebiliriz. Kalbimi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selamın sevgisiyle dolduruyorum. Onun merhameti, şefkati ve ışığı ruhumda parlıyor. Sevgiyle yaşar, sevgiyle çoğalır, sevgiyle şifalanırım. Ben onun sevgisine, merhametine talibim. Sevgili dostlar, gün içerisinde arzu ederseniz 11 kez aklınıza geldikçe Ya Nur, Ya Rahman, Ya Habir Esma-ül Hüsnalarımızı zikredebilirsiniz. Ve bu zikirleri yaparken kalbinizden yayılan ışığı hissedin.